Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Android telefonlarınızda rehberinizden sildiğiniz bir numarayı tekrar nasıl kurtarabilirsiniz? Öncelikle Android telefonların kurulumu yapılırken bir mail adresi isteniyor. Bu mail adresi çoğu bilgimizi yedekliyor. Yüklediğimiz uygulamaları, telefon rehberimizi yedekliyor. Bu sayede herhangi bir telefona geçiş yaptığınız zaman, mail adresinizi girdiğiniz zaman hemen hazır paket kurulum yapmaya çalışıyor. Öncelikle bu adresiniz, mail adresiniz varsa işiniz çok kolay arkadaşlar. Bunu telefon üzerinden anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Gmail adresime girdim. Girdikten sonra arkadaşlar solda 3 çizgi var. Buna tıkladım. Aşağıya kaydırdığımda Google uygulamaları yazan yerde takvim ve kişiler var. Kişilere tıkladım. Bu benim rehberim arkadaşlar. Şu altta kişiler, öne çıkanlar, düzeltin ve yönetin seçeneği var. Düzeltin ve yönetin seçeneğine tıkladım. Burada arkadaşlar birkaç şey çıktı. Çöp kutusu kısmı var. Buna tıkladım. Gördüğünüz gibi sildiğim 2 numara var. Ben diyelim ki bunu kurtarmak istiyorum. Üstüne basılı tuttum. Sağ üstteki 3 noktaya tıkladım. Kurtar dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tekrar rehberime yüklenmiş oldu. Bu şekilde sildiğiniz numaraları, rehberinizden sildiğiniz numaraları kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.